Alman gezgin Egmont Friedl beş metrelik botuyla yaptığı dünya turunu Ataköy Marina'da sonlandırdı. Şimdi kendisiyle yaptığımız keyifli röportajı izleyelim.
Yıllarca denizlerin üzerinde geçen bir hayat düşünün. Bu öyle bir deniz aşkı ki çocuk yaşına rağmen küçücük bir yelkenliyle yüzlerce deniz mili yol alma cesaretini göstermekten alıkoyamayan, İstanbul'un en konforlu marinası olmanın yanında dünyanın birçok ülkesinden gelen maceraperest deniz tutkunlarının da uğrak noktası olan Ataköy Marina'nın konuklarından biri de Alman maceraperest Egmont Friedl. İtalya'da başlayan ve İstanbul'da noktaladığı macerasını anlatan Friedl, kendi teknesini yapan, denizcilikle ilgili kitaplar yazan ve genç denizcilere eğitimler veren tam bir deniz tutkunu. Öncelikle kendi ağzından Egmont Friedl'ı tanıyalım.
Right, I, uh, I made the whole sailing business my profession, and I'm a, an author in Germany.
Bir gezginciyim ama denizciliği meslek olarak da yapıyorum.
I'm well known as a rigger, so I work with ropes and I teach uh, splicing in various uh, workshops, splicing modern uh, ropes, and I have a book on, on this um, issue with instructions and a few other books.
Ufak bir bağlama yerim var ve aynı zamanda Almanya'da denizcilik üzerine yazılar yazan önemli isimlerden biriyim. Bu konuda birçok kitap yazdım ve insanlara gemici düğümünün nasıl atılacağından, denizde karşılarına çıkabilecek her şeye hazırlıklı olmalarına kadar her şeyle ilgili workshoplar veriyorum.
And now uh, about this trip with the little Seascape eighteen.
Üzerinde bulunduğum Seascape on sekiz isimli yelkenimle yaptığım seyahati de kitaplaştırdım ve Ocak'ta Düsseldorf'ta düzenlenecek olan Boat Show'da tanıtımını yapacağım.
This is the type of this boat is. Uh, there will also be a book uh, coming out to the boat show in Düsseldorf in January.
Friedl, İtalya'da başladığı ve Ataköy Marina'da noktaladığı yolculuğundan da bahsetti.
Well, I'm a passionate sailor and I've been sailing a lot on big boats and small boats.
Kendimi tam bir yelkensever olarak tanımlayabilirim.
I always love to sail on a small boat like this one, which is very uh, sporty.
Sadece şu anda üzerinde bulunduğumuz küçük spor yelkenliyle değil aslında daha büyükleriyle de denize açıldım.
And I decided a few years ago to make a journey with, uh, with this boat.
Dünyada gezmediğim yer kalmadı diyebilirim.
So that's how it all started way back in Italy.
Birkaç yıl önce de bu küçük botla bir seyahate çıkmaya karar verdim. Yolculuğuma İtalya'dan başladım ve Balkanlardaki muhteşem sahilleri gezerek son durağım olan İstanbul'a geldim.
And I sailed all the way to Istanbul now, following the coast all around the Balkan uh, Peninsula, Slovenia, Croatia.
Slovenya, Hırvatistan, Arnavutluk, Bosna Hersek, Sırbistan ve Yunanistan'dan sonra işte şimdi İstanbul'dayım.
I even visited Bosnia-Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, and now Turkey.
Egmont Friedl, neredeyse tüm dünyayı dolaştığını ancak Ataköy Marina kadar konforlu çok az marina gördüğünü söylüyor.
On my trip, I uh, often stayed in very small ports, even fishing ports, or went on anchor someplace.
Yolculuk boyunca daha çok ufak limanlara uğradım, balıkçı limanları gibi ama Ataköy Marina kadar büyük ve konforlu çok az yer gördüm.
Uh, concerning marinas, mm, I find uh, here, like in Istanbul, you have huge marinas. I'm sure this is the smallest boat in the whole <laughs> marina.
Belki de şu anda marinadaki en küçük bot benimki.
Um, to sail with a smaller boat also and, uh, find easier accommodations.
Aslında bu boyuttaki botlarla marinalarda konaklamak çok da kolay değil. Marina çalışanlarına bu sayede bir kez daha teşekkür etmek istiyorum.
But, uh, that's one reason I'm even more thankful to have found, uh, this place here and the support here.
Gerçekten çok iyi ağırlandım.
Well, I got a really nice welcome, I must say, here at Ataköy Marina.
Her türlü ihtiyacımla çok yakından ilgileniyorlar. Aslında şu sıralar İstanbul'da hava pek iyi değil ama yine de bir hafta kadar bu güzel şehrin ve marinanın tadını çıkaracağım.
They supported me. It's really very nice, and I thank them very much. Now I have about one week to enjoy Istanbul, even though the weather is a bit <laughs> rainy.
Ama yakın zamanda çocuklarımla tekrar geleceğim ve yelkenimle İstanbul'u beraber gezeceğiz.
And I will come back in the middle of November with my children for a final sail around, uh, here in the city, and then we will pack up and, uh, move the boat back home to Germany.
Daha sonra da Almanya'ya döneceğiz.
Friedl, yapımı devam eden mega yat marinanın İstanbul'a çok yakışacağını söylüyor.
Mister Suhail, the general manager, he told me a little bit about, uh, the new, uh, extension and for super yacht, uh, facilities here.
Evet, Ataköy Marina Genel Müdürü Süheyl Demirtaş bana yapımı devam eden ve dev yatların da girebileceği yeni marinadan bahsetti.
Well, I think it's a, a strategic, uh, point here in Istanbul since centuries <laughs> until today.
Aslında İstanbul bugün olduğu gibi yüzyıllardır çok stratejik bir konumda.
So, uh, of course, I think I'm, I'm convinced it will be very successful to have this, uh, big marina here for the big boats and the super yachts.
Böyle bir şehrin süper yatların bağlanacağı bir marinaya sahip olması gerçekten çok önemli.
otuz yıla aşkın bir süredir deniz üzerinde binlerce deniz mili yapan maceraperest denizcinin belli ki durmaya niyeti yok.
Like I said, my, uh, sailing trip, <laughs> this adventure trip will finish here in Istanbul, and, uh, I will take the boat back home by road.
Evet, aslında yaptığım uzun yolculuk İstanbul'da sona erdi. Şimdi teknemi karayoluyla Almanya'ya götüreceğim.
It's uh, just a small boat.
Hayat neler getirir bilemem. Ama artık daha büyük bir botla uzun yolculuklar yapmaya devam etmek istiyorum.
My next sailing project will probably be again on a bigger boat, but I'm not really, uh, certain what it's gonna be.
Henüz bir plan yapmadım ama tek söyleyebileceğim bu hayatı sevdiğim.
But it will go on, the <laughs> story will go on. <laughs>